Yine hep beraber dersimize devam ederiz. Ceko kırk iki kırk iki. Hocam, hayırlı akşamlar. Benim dedem her sene umreye gidiyor. Ve biz fakiriz. Bize yardım etmiyor. Umresi kabul olur mu hocam? Hayırlı akşamlar diyor. Evet. Ceko, Allah-u Teala ayeti kerimesinde femen ya'mel miskale zerretin hayren yara. Miskal zerre hayrını yazacağım diyor. Ve men ya'mel miskale zerretin şerren yara. Miskal zerre şerrini de yazacağım diyor. Bu durumda umreye gitmiş hayır alır. Hayır alır. Onun umresi kabul olmadı demek manasında değildir. Ama siz ihtiyaç sahibi olduğunuz halde size vermeyip hakkınızı gasp edip oraya verirse ve men ya'mel miskale zerretin şerren yara. Şer de yazılır. Şer hayırdan fazla olduğu için günaha girer. Bilmem anlatabildim mi? Ceko. Onu dedene sor şimdi. Hoca efendi böyle anlattı de. Sen ne diyorsun de.
Tamam.
Benim torunum orada aç ihtiyaç sahibiyken ben burada umreye gitmem. Ona veririm. O umreye gitmekten daha eftal. Çünkü umre sünnet. Sünnet. İnsanlara yardım etmek farz. Canlarıyla ve mallarıyla cihad edenler diyor. Madem ki benim torunum ölüm hak miras helalsa, benden sonra ona o miras kalacaksa, onun hakkını gasp edip orada açken ben burada umreye gidemem. Evet. Yako anlaşıldı herhalde yavrum.